Ne? <laughs> Aha duvar ödüyor. Bu kanal bu kanal. Aha. Duvar değil ya. Biliyorlar abi, Halit TV'den açtım. Nesibe aha geldim. Derin kardeşimi de alın. Roman şarkı telefon kilitlendi galiba. Arkaya gösteriyor. Telefon da kilitlendi. Bizim romanlar türküsü bizim Selma'da, abone peşine koşarlar. Aman aman sürü gider önden arkadan çoban gelir bizim Selma'da, arkadan gider giderler. Tınınının. Nereye Muhammed? Onların yerine gitmeyin abla. Gitmeyin. Geliyor mu ses? Ne oldu bu telefona ya? Ses geliyor mu? Yeğene. Allah Allah. Telefon da kilitlendi. Tepki böyle vermek lazım. Ses geliyor değil mi Muhammed kardeşim? Ses yok. Tamam, kapatıyorum, tekrar açıyorum. Allah Allah.